Ben e, aslında e, elektrik elektronik mühendisi olarak başladım e, mesleki kariyerime. E, uzun yıllar e, telekomünikasyon endüstrisinde çalıştım. Özellikle mobil iletişim endüstrisinde e, işte hem uluslararası firmalarda hem e, Türkiye'nin işte Turkcell gibi e, önemli e, işletmecilerinde çalıştım. Telekom operatörlerinde çalıştım. E, o dönemde aslında işte bilgi iletişim e, teknolojileriyle e, medya endüstrisinin platformlar üzerinden, e, yani işte yeni medya dediğimiz bir olgu üzerinden e, yakınsama yapmaya başladığını, birbirleriyle yakınlaşmaya başladığını fark ettim. Ve bu fark üzerine biraz da e, işte mesleki ve sosyal e, iştahımın, hevesimin, merakımın beni gıdıklamasıyla mesleki, profesyonel hayatımı bırakıp tamamen bu konuları araştırmaya girdim iki bin dört yılında. E, aslında hani teknolojinin üzerine e, bir ağ, ağın üzerine de platform ve en sonunda bunların bir iletişim ortamı olmaya başladığını ve işte iki bin yirmili yıllardan itibaren de artık buranın bizim e, bireysel, toplumsal, kültürel, siyasi, etik bütün anlamlarda e, fiziksel dünyayla da birleşmeye başladığını e, gördüm. Ve bu dönüşümü takip etmeye başladım iki bin dört yılından beri. E, önce işte medyanın, yayıncılığın dönüşümünü takip etmeye başladım. Ve orada işte Kadir Has Üniversitesi'nde Yeni Medya diye bir ders e, yarattım. E, bu e, yarattığım derste şunu fark ettim. Olay sadece yayıncılık değil, çevresindeki işte halkla ilişkiler, reklamcılık, satış pazarlama gibi sektörlerin de dönüşmeye başladığını gördüm. Yine bu yeni medya ya da bu iletişim ortamı üzerinden. E, bunun üzerine bunları da araştırmaya başladım. En sonunda zamanla aslında sadece bunlar değil, e, üretim ve hizmet sektörlerinin de bu anlamda dönüşmeye başladığını gördüm ve benim için yeni medyanın ötesinde bir ikinci kavram daha çıktı: dijital dönüşüm. Dolayısıyla işte bu dijital dönüşümü de önce ticari, daha sonra sosyal olgularıyla e, izleyip e, bunlarla ilgili işte çeşitli hem akademik hem e, ticari hayatta kullanılabilecek kavramsal e, işte ne diyeyim noktaları üretip bunları kimi zaman bir eğitim, kimi zaman bir mentorluk, kimi zaman bir danışmanlık, kimi zaman bir konuşma, seminer şeklinde çevirerek aslında işte biraz da insanlara e, yararlı olmaya çalıştım. Kendime de tabii, çünkü çok merak ediyorum bu konuları. Şimdi bütün bu dijital dönüşümlerin hepsinin ötesinde en son ve şey dönüşüm, kanlı dönüşüm e, parada olmaya başladı. Finans ve para. Neden? Çünkü aslında bütün e, bunların tamamı biraz daha işte bu yeni medya ve dijital dönüşüm biraz daha hani birey, toplum ve e, işte özel şirketlerle falan ilgili şeyler. Ama para dediğimiz zaman hem büyük finans kurumları hem de devletler işin içine giriyor. Hem de büyük bir e, Batı para imparatorluğu var. Onlar işin içine giriyor. Dolayısıyla en büyük e, hevesim de iki bin on üç yılından beri paranın nasıl dönüştüğünü izlemek.
İşte iki bin on ikinin sonunda tanıştığım Bitcoin ile iki bin on üç yılında herhalde Türkiye'de yazılmış ilk yazılardan, bu konuda Bitcoin üzerine yazılmış yazılardan birini yazdım. Daha sonra işte bu konuyla ilgili zaman zaman sürekli bu konunun üzerine eğilerek aslında iki bin on sekiz yılından itibaren de üniversitede ders vermeye başladık bu konuda. Dolayısıyla şu anda işte verdiğim yeni medya dersi bir bölüm haline geldi. O bölümün içinde işte dijital dönüşüm, dijital yıkım ve en sonunda kripto para ve blok zincir. E, yani dijitalleşme ve e, merkezsizleşme üzerine çeşitli kavramsal e, yeniliklerle, yeni kavramlarla öğrencileri sadece bizim yeni medya bölümü değil, bütün Kadir Has Üniversitesi, hatta Kadir Has Üniversitesi dışına da e, açarak derslerimizi Kadir Has Üniversitesi'nin dışında tüm Türkiye'ye, hatta nerede Reha Muhtar'ın dediği gibi nerede yaşatılıyor ve yaşatı, yaşıyorsa bütün e, insanlığa bunları sunmaya gayret ediyorum.